Yine bir video atmış Times Square'de dehşet anları Richard Rojas. Richard Rojas. Oh my God. What the fuck is going on? Penguins. What the fuck man? What the fuck? Şöyle devam edelim. New York'un kalbi Times Square. Dünyaca ünlü bu meydan, ışıl ışıl reklam panoları, milyonlarca turist ve bitmek bilmeyen hareketlilikle tanınır. Ancak 18 Mayıs 2017'de bu hareketli meydanda aniden bir sessizlik çöktü. O gün orada bulunan insanlar asla beklemedikleri bir olayla karşı karşıya kaldılar. Her şey o kadar hızlı gerçekleşti ki insanlar hayatta kalmak için sadece reflekslerine ve içgüdülerine güvenmek zorunda kaldılar. Allah Allah ne oldu ki lan? O kara günde gerçekten ne yaşandı? Gelin birlikte bakalım. Haydi bakalım. Vay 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 vay. Pengwas. Times Square. Nüfus oranına göre en yoğun yerlerden biridir. Burada dünyanın en büyük finans ve medya şirketlerinin genel merkezleri, prestijli restoranlar, tiyatrolar ve popüler mağazalar bulunur. Times Square meydanı. Zaten şurayı bilmeyen yoktur yani. Şu her yerde görmüşsünüzdür. Ayrıca sinema endüstrisiyle ünlü olması burayı turistler için daha da cazip kılar. Her yıl buraya 39 milyondan fazla insan gelir ve her gün yüz binlerce insan geçer. Times Square sadece New York'un... Ya Ankara'nın Kızılay gibi bir yer arkadaşlar. Kızılay gibi bir yer düşünün işte simgesi değil, aynı zamanda kutlamalar ve toplu etkinlikler için önemli meydan alanlarından biridir. Burada şehrin önemli günleri kutlanır, yeni yıl karşılanır ve unutulmaz anılar yaratılır. Ancak bu yerin tarihindeki bazı trajik sayfalar da vardır. Bunlardan biri ise 18 Mayıs 2017'de yaşandı. Hafızamdan silinmiş daha. Allah. Abu ciddi misin lan? Bilerek mi yapıyor? Kriz falan mı geçiriyor? Bence bu arada bir şey değil mi? Bence burada kriz geçiriyor ya. Bak çünkü öyle bir amacı olsa şuradan sola kırmaz mı ya? Hey ah, bo. Allah'tan bariyer kurtarmış şansa bak Şu adamların şansı görüyor musun sanki bir takılık alma gibi bir olay var ama burada ya Instagram keşfet. Harbi niye herkes bugün onu konuşuyor ya? Benim de birinin ortasında tanklar alışıldık şeydi. kalabalığının içinde dünya bir anında dondu. Aniden beklenmedik bir yerden koyu bordo bir Honda Accord belirdi. Durmak bir yana hızlanarak kalabalığa doğru. Ya do benim şu an aklıma gelen olayı hatırlamıyorum bu arada hafızamdan silinmiş gitmiş. Ee, benim aklıma gelen burada sanki bu araba sürerken epilepsi krizi geçiren insanlar oluyor ya arkadaşlar. Hani acaba öyle bir kriz gibi bir şey mi? Çünkü ee, amacı böyle hani bilerek yapıp bir şey yapmak isteyen biri olsa ki bilmiyorum aklımdan silmişim. Hani sanki oralarda bir üzerine sürerdi gibi insanların ya. Doğru dalıp gitti. Şoför, görelim. Yolundaki her şeyi ezerek ilerliyor, geride korku ve acı bırakarak kaçıyordu. Şok olan tanıklar hayatta kalabilmek için ne yapacaklarını bilemeden panikle kaçmaya başladı. Her şey o kadar hızlı oldu ki kimse ne olduğunu anlayamadı. Allah Araç ise ha. bariyerleri çarptıktan sonra alev aldı. Eğer o yol direkleri olmasaydı kim bilir çok daha kişi, kaç kişi evet, çok zarar kişi hayatını görecekti. Kaybederdi. Panik tüm sokağa sardı. Yanan araçtan geriye kalan kalıntıların arasında insanlar yaralılara yardım etmeye çalışıyordu. Kimisi ilk yardım yapıyordu, kimisi bağırıyordu. Kimisi ise şok içinde ne yapacağını bilemeden duruyordu. Kime benzediğini ben söylemem. Hızlı olay yerine acil müdahale ekipleri gelmeye başladı. Polisler sokağı kapattı. Ana akım medyada ve sosyal medyada bu olay bir bomba gibi patladı. Her yerde bu korkunç olayın haberleri vardı. Olay Sorular ya. cevaplardan daha hızlı artıyordu. Bu bir kaza mıydı yoksa şoför kasıtlı mı çarpmıştı? Tarih, arabaların ölümcül bir silah dönüştüğü birçok korkunç örnekle doluydu. Ama başka teoriler de vardı. Belki şoför aracın kontrolünü kaybetmiş olabilirdi. O gün Times Square'de aslında ne olmuştu? Ben tekrar söylüyorum ya yani. bu videolarda zaten hep böyle izliyoruz. Ve hep ben fikrimi söylüyorum önceden, sonradan bakıyoruz. Chat'tekiler de fikrini söylüyor. Yeni keşfedenler, yeni takip edenler varsa. Ben bir kriz gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. ya. Yani. gaza basılı kalsa çünkü adam yine yola çıkardı. Gaza basılı kalmadı yani kişi kendi bilincini kaybetmiş gibi geldi bana. Madde etkisi. Güvenlik kameraları koyu bordo Honda Accord'un ana yoldan ilerlerken kavşakta dönüp aracı da Anladın mı? Burada bir şey oluyor gibi. ...buradan yayaların üzerine sürdüğünü gösterdi. Araç kaldırıma çıkarak insanları ezmeye devam etti. Çok Panik ya. içindeki insanlar her yöne kaçışıyordu. Ama çok. hepsi başarılı olamadı. Bu görüntüde bir kız yere düşüyor. Birkaç saniye sonra araç ona çarpıyor ve onu altına alıyordu. O kızın bedeni Honda Accord'un altına sıkışıyor ve araba onu onlarca metre daha sürükleyip ''Ne diyorsun sen ha?'' diyordu. Sonunda bedeni aracın altından tekrar kaldırımda beliriyordu. O sırada bir başka genç adam son anda durarak hızla gelen araçtan kurtuluyordu. Ancak şoför durmaya niyetli değildi. Yolunda kimseyi bırakmadan tüm engelleri ezerek devam etti. Bir başka görüntüde ise bir adamın kaçmaya Bunu çalışırken düştüğü yere düşüyor. Ya. Bu şanslı adam tekerleklerin altına girmemeyi başarmıştı. Ama arka tampondan şiddetli bir darbe almıştı. Sonunda araç yol direklerine çarptı. İşte bu direkler birkaç hayatı kurtardı. Ama bu çılgın delilik burada bitmedi. Araba durduğunda şoför hemen dışarı fırladı. Bağırarak zıplayıp kollarını savuruyordu. Aaa bu, bu sıyırmış bu. Uyuşturucu falan mı kullanmış lan bu? Ardından bir polis memuruna saldırarak onu yere de verdi. Allah Allah deli şokur, lan. Birkaç polis ve yaya tarafından sakinleştirilene kadar tuhaf hareketler yapmaya devam etti. Ya uşağa bak kırın ağzını yüzünü. Ne lan bunun derdi? Hiç normal değil ha. Tüm bu korkunç olaya sebep olan kişi 26 yaşındaki Richard Ruhas oldu. Yok yok bu bayağı bilerek yapmış arkadaşlar. Sıyırmış. Kaza sonrası çekilen fotoğrafta Richard kollarını açarak koşuyor. Yüz ifadesi ise tam anlamıyla çılgınca görünüyordu. Hurdaya dönen arabasından çıkar çıkmaz bağırarak hepsini öldürmek istedim demişti. Allah Toplamda Allah. Toplamda delirmiş şoför 23 kişiye çarpmıştı. 4'ü kritik durumda 3'ü ise ağır yaralıydı. Vay yavşak vay bu bensizim bunun kafa gitmiş. Şizofren falan muhtemelen herkes zombi gibi falan bir şey gibi canlandırdı kafasında. Tüm bu korkunç olayın içinde bu deli... <laughs> sadece bir kişi hayatını kaybetti. O kişi 18 yaşındaki Eliza Asmund'dı. O gün Elisa, küçük kasabasından annesi, kız kardeşi ve arkadaşıyla birlikte New York'a geze amaçlı gelmişti. Ölümünden birkaç dakika önce Instagram hikayesinde Times Square manzaralı bir fotoğraf paylaşmıştı. O ölümcül araba saldırısı sırasında Elisa küçük kız kardeşi Ava ile kaldırımda yürüyordu. Aracın çarpması sonucu Ava ciddi şekilde yaralandı. Kaburgaları kırıldı, akciğerinde yırtıklar oluştu, bacağı kırıldı ve başka yaralanmalara maruz kaldı. Muhtemelen o gördüğümüz kız değil mi? Dıza hoş geldin abone olmuş. Eyva ayağa kalkabilmek için birkaç ay süren bir rehabilitasyon sürecine girmek zorunda kaldı. O korkunç günden sonra hayatı asla eskisi gibi olmadı. Çünkü doğrudan kendi kız kardeşini kaybetmişti. Elisa'nın ölüm anı güvenlik kameralarına yansıdı. Araç kalabalığa çarptıktan sonra Elisa aracın kaputunun üzerinde kaldı. Ardından kaldırıma düştü ve tam bir buçuk tonluk aracın altına girdi. Yo Çok korkunç ya. Yoldan geçen insanlar Elisa'ya tıbbi yardım yapmaya çalıştı ama yaraları o kadar ağırdı ki müdahale etmek bir işe yaramadı. Elisa olay yerinde hayatını kaybetti ve bu korkunç trajedinin tek ölümcül kurbanı oldu. Olay... Çok daha kötü bir tablo çıkabilirdi bu arada. Ben hayalimde şu görüntüleri izledikten sonra daha fazla kişinin hayatını kaybetmesini bekledim. Çok çok daha korkunç bir şey olabilirdi ya. Sonrası Richard Rojas'a cinayet suçlaması ve 20 ayrı cinayete teşebbüs suçlaması yöneltildi. Eğer suçu kanıtlanırsa ömür boyu hapis cezası alacaktı. Olsun Başlı zaten ya. Başlıklı soruşturma Times Square olayı öncesinde Richard'ın iki kez alkollü araç kullanmaktan suçlu bulunduğunu ortaya çıkardı. Bu durum polisin aklına Richard'ın o günde alkollü olabileceği şüphesini getirdi. Yok babacım bu alkol alkol değil. Bunun psikolojik bir rahatsızlığı var üstüne bu madde kullanmış madde madde. Ancak kaza sonrası yapılan alkol testi negatif sonuç verdi. O zaman uyuşturucu da yok. Uyuşturucu testi de yapmışlardır. Richard'ın o gün alkol almadığı kesinleşmiş olsa da gerçeğin çok daha karanlık olduğu ortaya çıktı. Richard direksiyon başına geçmeden önce marihuana ile birlikte Fensiklid'in içtiğini itiraf etti. Madde kullanmış piç. Bir zamanlar Fensiklid'in intravenozör anestezi için tıbbi bir ilaç olarak geliştirilmişti. Ancak kısa sürede halüsinasyonlar, psikolojik rahatsızlık... Aa bu bizim şeyde izlediğimiz mi arkadaşlar? Ee, Evrim ağacında izlediğimiz bir madde vardı. O mu bu? Zombiye dönüyorlardı ya. Ve <laughs> o fentalin ha. Depresyonlara yol açtığı ortaya çıktı. Tehlikeli yan etkiler nedeniyle bu ilaç yasaklandı. Ancak yine de yasa dışı olarak halüsinasyon yapabilen bir uyuşturucu olan melektoza adı altında kullanılmaya devam etti. Soruşturma sırasında Richard Rojas'a psikiyatri muayenesi yapıldı. Doktorlar şizofreni hastalığına sahip olduğunu ve yıllar içinde ruhsal durumunun kötüleştiğini tespit etti. Arkadaşlarına ve tanıdıklarına göre hastalığının ilk belirtileri çocukluk yıllarında ortaya çıkmıştı. Fakat o hiçbir zaman nitelikli bir tedavi almadı. Şizofren ya. Zamanla ruhsal durumu iyice bozuldu. Kabuslar, şeytanlardan bahsetme, tuhaf davranışlar, paranoya giderek daha güçlü hale geliyordu. Oo, vaya sıkıntı ya. Hastaneye yatması gereken bir kişi... Telefon ve dizüstü bilgisayarının kameralarını kapatıyordu. Çünkü takip edilmekten korkuyordu. Paranoid Uçan... şifafeni mi oluyor bu acaba? ...üzerine kimyasal maddeler saçtığını ve yediği her şeyin zehirli olduğuna inanıyordu. Bu